Bu güçlü desteğiniz şunu bir kez daha ispat etti. Birliğimiz gücümüzdür dersek evelallah her felaketin üstesinden geliriz. Var olun. Aziz kardeşlerim, Türk Devletleri Teşkilatı hepimizin rüyasıydı. Gerçek oldu. Her geçen gün kurumsal altyapımızı güçlendiriyor, işbirliğimizi yeni alanlara taşıyoruz. Biz Türkler gök kubbeyi yeryüzünün üstüne gerilmiş büyük bir çadır gibi görürüz. Kubbe şeklindeki kıyız üyleriniz, boz üyleriniz insanlarımıza barınak oldu. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde Kırgızlar tarafından, Kırgız kardeşlerimiz tarafından kurulan en son çadıra son düğümü ben attım. Büyük bir insani muhabbetle gördük. Azerbaycan'dan emekli maaşını gönderen amcamızı, Özbekistan'dan ömürlük tasarrufunu hiç düşünmeden bağışlayan teyzemizi, Kazakistan'dan kumbarasını büyükelçimize getiren Görkem kardeşimizi, Kırgızistan'da <clears throat> köylerinin ihtiyaçları için topladıkları parayı gönderen Celpak Taş köyündeki kardeşlerimizi, Türkmenistan'dan tek varlığı olan büyükbaş hayvanını bağışlamak isteyen Oğulnabat teyzemizi, Macaristan'dan resim çizip bağış toplayan öğrenci kardeşlerimizi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gönüllü olarak çalışmalara katılmak için adeta yarışan kardeşlerimizi anmak isterim. İçişleri Bakanımızın ev sahipliğinde düzenlenen Afet ve Acil Durum Yönetimi Bakanlar Toplantısı'nın ne kadar zamanlı olduğunu gördük. Aralık ayında bu toplantı gerçekleştirilmişti. 2040 Türk Dünyası Vizyon Belgemizin bir parçası olan sivil koruma mekanizmasını da hemen hayata geçirmeliyiz. İstanbul Zirvesi'nde karar verdiğimiz gibi yeşil teknolojiyi kullanan akıllı şehirlere sahip bir Türk dünyası inşa etmeliyiz. Küresel enerji denklemindeki ağırlığımız artıyor. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı ve TANAP gibi büyük çaplı enerji projelerini beraber hayata geçirdik. TANAP'ın Hazar bölgesinden ilave doğal gazı uluslararası piyasaya taşıması için işbirliğimizi arttırmalıyız. Azerbaycanlı ve Türkmen kardeşlerimizle imzaladığımız üçlü mutabakat zaptı bu bakımdan çok önemli. Asya'nın yeniden öne çıktığı bir dönemde orta koridorun küresel ticaretteki payını arttırmalıyız. Semerkant zirvesinde bu yönde imzaladığımız anlaşmaları hızla hayata geçirmeliyiz.
Ekonomilerimizin sağlıklı şekilde bütünleşmesi için Türk Yatırım Fonu'na önem veriyoruz. Hedeflerimize daha hızlı ulaşabilmek için sekreteryamızı da daha da güçlendirmemiz gerekiyor. Bu vesileyle Genel Sekreter Kubanıçbek Ömüraliyev'e ve çalışma arkadaşlarına teşekkür etmek istiyorum. Aziz kardeşlerim, içinde bulunduğumuz tarihsel süreç birçok sınamayı beraberinde getiriyor. Ukrayna'daki savaş ve Afganistan'daki gelişmeler, bölgemizdeki diğer sorunlar teşkilatımızı ve devletlerimizi yakından ilgilendiriyor. Ortak akılla tarihin akışında savrulmayı değil, ona yön vermeyi tercih etmeliyiz. Dolayısıyla birliğimizi güçlendirmemiz şart. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci olarak bugün aramızda olması bu açıdan çok anlamlıdır. Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin, haklarının ve eşit uluslararası statüsünün tescil edilmesi, maruz kaldığı izolasyon ve kısıtlamaların kaldırılması ortak gayemiz olmalıdır. Biliyorsunuz en son Semerkant zirvesinde bir araya gelmiştik. Tarih hızla akıyor. İstişarelerimizi sıklaştırmamız gerekiyor. Can Azerbaycan bu düşünceyle teşkilatımızın bir olağanüstü zirve tertiplenmesini önerdi. Dönem Başkanı Özbekistan da ev sahipliği şerefini bize teklif etti. Zirvemizi başka bir gündemle toplayalım istedik. Ancak yüzyılın felaketi nedeniyle afet acil durum yönetimi ve insani yardım temasını seçtik. Çok derin bir keder içindeyiz. Biliyoruz ki bu keder sadece Türkiye'de yaşanmıyor. Atamız Bilge Kağan, kardeşi Kültekin'i kaybettiğinde hislerini Orhun anıtlarına şu sözlerle kazımış. Görür gözüm görmez oldu, bilir aklım bilmez oldu. Gözden yaş gelse de önleyerek, gönülden feryat gelse de bastırarak düşüncelere daldı. Büyük Türk dünyası depremde kaybettiğimiz kardeşler için işte böyle derin bir yasa boğuldu. Lakin sadece kederimizi paylaşmakla kalmadınız. Dayanışma diplomasisinin en güzel örneğini sergilediniz. Mevkidaşlarım olarak desteğinizi bizzat gösterdiniz. Arama kurtarma ekipleri, Sahara hastaneleri gönderdiniz.
Birliğimiz gücümüzdür şiarıyla icra ediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de aramıza katılmasıyla aile meclisimiz artık daha da güçlendi.
Teşkilat olarak Kıbrıs Türk halkına güçlü ve kararlı desteğimizi somutlaştırdık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması ve Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin maruz kaldığı kısıtlamaların kaldırılması için verdiğimiz mücadeleyi sürdüreceğiz. Ukrayna'daki savaşın bir an önce adil ve kalıcı bir barışla sonlandırılması için diplomatik girişimlerimiz başından beri devam ediyor. Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski ile düzenli temas halindeyim. Aracılık ettiğimiz Karadeniz Tahıl Mutabakatı ve kapsamlı esir değişimi tarafların ortak zeminde buluşabileceklerini göstermiştir. Tarafları müzakere masasına geri döndürme gayretlerimizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Türk dünyası kuruluşları arasındaki eşgüdüm ve işbirliğinin de her geçen gün geliştiğini görmekten memnuniyet duyuyoruz. Dönem başkanlığını deruhte eden Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket kardeşimin sekreteryanın etkin ve uluslararası ilişkilerde ağırlığı olan bir yapıya dönüşmesi gerektiği görüşünü paylaşıyorum. Bir sonraki dönem başkanı Kazakistan'ın manevi başkentimiz Türkistan şehrinde düzenleyeceği zirve içinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yapacağımız tüm çalışmalarda Türk Dünyası 2040 Vizyon Belgesi yol haritamız, 2022-2026 strateji belgesi ise rehberimiz olacaktır. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Nevruz Bayramımızı kutluyorum. Ramazan-ı Şerif'in